Hepinize arkadaşlar bizlerle beraber videoları nasıl şey yapacağımızı göstereceğiz. İlk defa gösteriyorum arkadaşlar bunu. Bunu arkadaşlar hangi şey size bu videoda videolar nasıl yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar YouTube'a gidiyoruz arkadaşlar. Bu da benim kanalım. İnternet yok. Az önce interneti kapattım. Arkadaşlar bu arada video atmıştım. Arkadaşlar şu short arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada videolarım var. Bunu nasıl arkadaşlar şöyle artı bir şey oluyor. Ona basıyorsunuz. Arkadaşlar video yükleniyor. Video yükleye basıyorsunuz. Ve bu arada arkadaşlar video çektim. Az önceki video çektim. Şimdi ben bunu yükleyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu yüklemeden önce hemen göstereyim. Ayrıntı başlık falan diyor. Ayrıntı eklemeden hemen biraz gelsin. Hızlı gelmiyor arkadaşlar ya. Buraya video çektiğim için. Arkadaşlar geri geldim. Böyle başlık arkadaşlar. Şimdi videonun başlığı ne olmasını ister? Ben video ben böyle yaptım. En can sıkıcı balık. Açıklama fok yazdım.
İşte gözümü bunu yaptım. Sonraki arkadaşlar çocuklar özel, hayır çocuklar özel değil yani arkadaşlar. 6, 7 falan yaşlar için. Çocuklar için özel değil arkadaşlar. Normal çocuklar yani. Orada 6, 5, 4 falan yaşındakiler için. Ne video yükleniyor arkadaşlar. Ne göstereyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıda YouTube şey oluyor. Arkadaşlar bir video yükleniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada bu video yükleyeceğim arkadaşlar. Size eğer video yüklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu video Shadow Creeper'ın videosu arkadaşlar 17 kişi izlemiş, bayağı bir iyi arkadaşlar. Ben abone ol şeyini onu kendi yüzümü gösterdim. Arkadaşlar annemin odasındayım. Yani benim odasındayım. Ben annemin odasındayım. Arkadaşlar köpek balığı oyunu. Arkadaşlar özür dilerim. Çek D Z Ç başlı köpek balığını evde arkadaşlar ben şuraya şöyle bir şey yazıyorum. Yorumlu. Çek dez. Çek dez. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar çek dez Ç yazmışım. Özür dilerim ama orada çekiç yazıyor. Arkadaşlar video yüklendim ben. Arkadaşlar benim depolama alanım fazla olmadığı için arkadaşlar zor yükleniyor. Sizin de videonuzu bana unutmayın. Arkadaşlar köpek balığı oyunu devamını istiyorsanız, çok istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ya. Bunu hep düşüyor arkadaşlar. Ne yapacağız da? Bu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uy, mobize.